Arkadaşlar kar varmış. Doğru söylemiş Ahmet. Ahmet yaşıyor şu an aşağıda çekim yapıyor. Kardayım efendim. Efendim çıktık ama <laughs> inemiyoruz. Sağ olsun Ahmet. Lan oğlum saçım bozukmuş. Niye şey yapmıyorsun? İnemiyoruz bakalım. Üçle iniyoruz efendim. Üçle. Araba iki yüz kadran üçle iniyoruz şu an. üç, dört, beş gibi. Saat üç, altı, yedi gibi. Kaçta oluruz orada?
En geç sekizde oradayız abi.
beş beş <laughs> saat yoldaymış saat. Hadi hayırlı işler, sağ olun.
Abi çalışma var galiba yolda.
Redüktörle ineceğim.
Ha. Bu yolu mu?
<laughs> Aynen.
Konuşulur hep ileri geri geri. Kelimeni sana geri verir. Fero. Bilineli baba gibi serin. Kanım. Bu gece de bana geliverin. Canım. Çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin. Oh, sıcak oldu dedi gibi.
Çok iyi oldu. Bak.
Sonra arkadaşlarımı yıkarım.
Oo, dök dök.
Çorapları ıslatın.
Şuradan da ben destek vereyim.
Oh.
Arkadan ben sana.
Bu kız ne yapıyor?
Deryaya yakın, dünyadan uzak. Yine gözümüz yüksekler.
Arkadaşlar yönetmenimiz değişti. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne çekeceğiz bugün?
Kuzey Yıldızı.
Onu biliyoruz hocam, yani hangi sahne?
Vallahi ben bilmiyorum, beni bu işe karıştırma.
Hocam olur mu ya? Nasıl çekeceğiz o zaman? O zaman paydos deyin gidelim. Paydos deyin hocam. Paydos desene lan.
Paydos.
Paydos arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar artık sette rahat girip çıkıyorum. Kabul ettiler beni yanlarına. Hatta kimin yanındayım şu an inanamayacaksınız. Ben bile heyecandan demin inanamadım kendime. Yemin ederim Aslan Güner yanımda.
Evet, çok tatlı birisin. İyi ki geldin setimize.
Arkadaşlar bayağı set kabul etti beni. Hatta İsmail Bey'le falan bayağı kanka olduk. Yanında İsmail Bey. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Çay içtik. İsmail Bey.
Demin konuşuyordu ama şimdi neyse. Sonra yine ararım ben. Açarım. At.